ABD hazine tahvil getirilerinde yaşanan yükselişin geçtiğimiz hafta hız kazanması, Fed üyelerinin daha önceki açıklamalarına rağmen daha hızlı faiz artış beklentileri yaratırken küresel piyasalarda güçlü satışları da beraberinde getirdi. Tahvil getiri oynaklığının Mart 2020'den bu yana en yüksek seviyeye yükselmesi ve yaşanan satışlarla vadeler arası getiri farkının da artması gelişmekte olan ülke kurları ve tahvillerinde sert satış yarattı. Türk hazine euro tahvilleri de sert değer kayıpları yaşarken TL'nin son bir haftalık performansının diğer gelişmekte olan ülkelere göre oldukça negatif ayrışması ile uzun süredir izlenen güçlü performans sona ermiş oldu. Türk hazine euro tahvilleri geçtiğimiz hafta genelinde oldukça zayıf işlem görürken Türk lirasında yaşanan kayıplar da euro tahvillerden çıkışı hızlandırdı. Getiri eğrisi genelinde geçtiğimiz hafta 40-50 baz puan aralığında genişleme yaşanırken satışların daha da hızlandığı cuma seansında yakın vade olumsuz performans da öne çıktı. Hafta genelinde ise 10 yıl vadede satışlar daha belirgin oldu. Olumsuz koşullara rağmen cuma gününe kadar 300 baz puan üzerine çıkamayan 5 yıl vadeli risk primi cuma günü kapanışı 320 baz puan seviyesinden gerçekleştirdi. Şirket tarafında hafta ortasına kadar biraz daha alım iştahı olsa da haftanın ikinci yarısında daha çok satış talebine karşılık alıcıların artan oynaklık nedeniyle çekimser olması sonrası fiyatlar aşağı geldi. Uzun süredir iyi performans gösteren uzun vade sermaye benzeri kıymetlerde satışlar kuvvetli olurken senior tarafta da yine 2025-26 bölgesi baskı altında kaldı. Amerikan hazine tahvil getirileri hafta genelinde genişleme trendini sürdürürken enflasyon beklentileri ve Amerika'da zayıf talep gören tahvil ihracının tetiklediği güçlü satışlar getirilerin yıl içi zirveleri tazelemesinin yanı sıra piyasalarda tedirginliği artıran etken oldu. Ekonomik verilerde iyi seyir ve güçlü toparlanma beklentileri Fed'i daha erken faiz artışına zorlayabileceği şeklinde yorumlanırken sıkılaşma beklentileri endekslerde ve gelişmekte olan ülke kıymetleri üzerinde baskı yarattı. 10 yıl vadeli kıymet %1.61 seviyesinde hızlı genişleme gösterirken 2 ila 10 yıl vade getiri makası 140 baz puana kadar yükselerek 2015'ten bu yana en yüksek getiri farkına işaret etti. Gelişmekte olan ülkelere dair fon akışı performansına kısaca baktığımızda sene başı itibariyle devam eden güçlü fon akışı geçtiğimiz hafta hisse ağırlıklı olarak devam ederken tahvillerde de bir haftalık aradan sonra tekrar alımlar gerçekleşti. Hisse fonlarında Asya tarafı güçlü alım görmeye devam ederken haftalık bazda hisse ve tahvil fonlarına toplam girişler sene başından bu yana 69 milyar doların üzerine çıkarak güçlü performansını sürdürdü.